Biliyorsunuz benimle ilgili açılan dava tamamen Sayın Genel Başkanım aleyhine açılan davalarda tapeleri sunmam nedeniyle hakkımda ceza davası açıldı bugün. Ben de yasanın bana vermiş olduğu yetki çerçevesinde Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Bilal Erdoğan'la yapmış olduğu altı tane ses kaydı ve Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın dönemin başkanı Haluk Karabel'le yapmış olduğu bir tape olmak üzere toplamda yedi adet tape kaydı ile ilgili bilirkişi incelemesi aldım. Aldığımız bilirkişi raporu net bir şekilde şunu söylüyor. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın o tape kayıtlarının tamamının doğru olduğunu söylüyor. Hiçbir biçimde montaj olmadığını açığa çıkarmış olduk. Yani eğer Japonya'da olmuş olsaydık, Japonya'da olmuş olsaydık harakiri denen işlem Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından yerine getirilirdi diye ifade edeceğim. Ve her yerinden oynar mı oynamaz mı değerlendirmesini siz yapın. Yolsuzluk özelindeki Sayın Recep Tayyip Erdoğan konuşmaları bugün itibariyle ispatlanmıştır.
Ben bilirkişi raporunu nereden aldınız?
Uluslararası kuruluşlardan aldık bunu. Ee, alanda yetkin, uzman, saygınlığı olan bir e, kuruluştan aldık. Ve o kuruluştan aldığımız raporu şu an sunacağız sizlere. Eğer bununla ilgili değerlendirme yapma şansına sahip olursanız diyeceksiniz ki Recep Tayyip Erdoğan artık asla ama asla o sıfırlama tapelerinin doğru olmadığını söyleyemeyecektir. Hiçbir tartışma kalmamıştır. Sıfırlama tapeleri doğrudur. Sayın Recep Tayyip Erdoğan oğluna, oğlum evde ne var ne yok, senin kardeşinin, e, amcanın ne varsa hepsini sıfırla dediği ses kayıtları doğru çıkmıştır. Hani on milyon dolara sakın alma, kucağa oturacaklar, ne söz verdilerse o anlamında yapmış olduğu konuşmanın doğruluğu açığa çıkmıştır. Montaj değildir. Söyleyeceklerim bu kadar.